Şimdi aramızda bizden biri, astsubay çocuğu, geldiği yeri hiçbir zaman unutmayan, kimliğini, babasının mesleğini hiçbir makama değişmeyen, meclisteki sesimiz, soluğumuz, nefesimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Murat Bakan aramızda, hoş geldiniz diyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcıları Sayın Yankı Bağcıoğlu ve Sayın Murat Bakan aramızda olup Murat Bakan Bey'in konuşmaları.
Vecihi Hürkuş'un meslektaşları, şehit astsubay Semih Özbey'in meslektaşları, şehit astsubay Esma Çevik'in, Ömer Halisdemir'in meslektaşları, babamın meslektaşları, hepiniz hoş geldiniz. Bravo. Burada ben e, alana geldiğimde kürsüde bir e, kadın arkadaşımız vardı. O konuşma yapıyordu. Siz bilmezsiniz diye bir konuşma yaptı. Ben o bilenlerdenim. Kimse bilmez, ben bilirim. Bir asker hastanesinde doğmuş. Çocukluğu Sincan'da, Bayrak Garnizonu'nda, Türkiye'nin çeşitli yerlerinde babasının görevi dolayısıyla geçmiş. Beş yıldızlı otellerde değil, ordu evlerinde kalmış. Tatil köylerinde değil, özel eğitim kamplarında kamp çıkarsa, on yılda bir sıra gelirse tatilini yapmış. Bir emekçi astsubayın çocuğuyum. Milletvekili seçildiğimde babama dedim ki babacığım ben asker maaşıyla üç çocuğunu, üç evladını büyüttün, okuttun. Üniversite mezunu yaptın. Ben dedim benim senin meslektaşlarına ve sana borcum astsubayların sorunlarını parlamentoda, mecliste dile getireceğim. Babam dedi ki oğlum astsubayların ciddi sorunları var evet ama sadece astsubayların sorunlarını dile getirme. Uzman çavuşun da sorunu dile getir. Polisin sorununu da dile getir. Burada görev yapan polis kardeşlerime de başarılar diliyorum. Onların da Allah yardımcısı olsun. Onlar da çok zor koşullarda görev yapıyorlar. Ben astsubay çocuğu olarak dokuz sene önce iki bin on beşte parlamentoya geldim ve burada iddia ediyorum Cumhuriyet tarihinde bir milletvekilinin astsubaylarla ilgili verdiği en çok soru önergesini, kanun teklifini, meclis konuşmasını yaptım. Meclis kürsüsünde özgüvenle ben başçavuşun oğluyum, gurur duyuyorum dedim. Ve tekrar söylüyorum, bir başçavuşun oğluyum ve başçavuş çocuğu olmaktan gurur duyuyorum. Haykırıyorum ve haykırmaya devam edeceğim. Bravo.
Parlamentoda bugüne kadar verilmiş tüm astsubay sorunları ile ilgili kanun teklifi verdim, konuştum biliyorsunuz. iki bin on altıda intibaklar yapıldı. İntibaklar, astsubayın intibakı yoktu arkadaşlar. Bir yıllık sanat okulu mezunu olup subay olmuş. Arkasından harp okulları bir yıl olmuş, iki yıl olmuş, üç yıl olmuş, dört yıl olmuş, hepsinin intibakı yapılmış. Ama astsubay hazırlama okulu, sınıf okulu, meslek yüksek okulu olmuş, intibakları yapılmamıştı. İlk geldim onu dile getirdim. iki bin on altıda intibaklar yapıldı. Ama o intibakları dokuza iki başlangıç derecesi olsun dedik. Onu da meclise ilk, ilk dile getiren bu kardeşiniz. Ama lise mezunu astsubaylara o intibakı tanımadılar. Yani yine ayrımcılık yaptılar. Tazminatlarla ilgili hem geçen dönem kanun teklifi verdim, hem emekli sandığı kanunu hem Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'nda bu dönem tekrar kanun teklifi verdim. Geçen yılın sonuna doğru, geçen yasama döneminin seçimden önce kadük kalan bir kanun teklifi getirdiler meclise. Dediler ki muhalefet partileriyle görüşün. Ya zaten kanun teklifini biz vermişiz. Biz niye desteklemeyelim? Az veriyorsunuz. on bin ek göstergeyle vermeniz lazım dedik. Bilerek o kanun teklifini kadük bıraktılar. Ben astsubay çocuğu olmanın, nöbetin, tatbikatın, denetlemenin ne olduğunu bilirim. Bizim burada polisin haklarıyla astsubayın haklarını eşitlemek gibi durumumuz yok. Bizim subayın haklarıyla astsubayın hakları ya da işte binbaşı astsubay, bu işlere hiç girmeyiz. Biz sadece astsubayın hakkını savunuruz ve diğerlerinin, diğerlerinin aldığı, onların aldığının da arkasındayız. Öyle bir şey yok. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bir disiplin, bir hiyerarşi var. O hiyerarşiye de saygılıyız. Subay başımızın tacıdır, Türk subayı. Biz zaten bir Türk subayının, bir çift mavi gözün, Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden giden insanlarız. Ancak bakışımız şudur. Türk Silahlı Kuvvetleri bir aile ise bu ailede subay da, astsubay da, uzman çavuş da, sözleşmeli er de şehit olduğunda bir. Hepsi şehit, aynı mertebede. Dolayısıyla sağken de özlük hakları bakımından aynı imkanlara, aynı koşullara sahip olması gerekir. Benim yanımda, benim yanımda ben buraya bir astsubay çocuğu, bir tüm amiralle geldim. Emekli tüm amiral Yankı Bağcıoğlu. Yankı Başkanım, şöyle alırsam görsün arkadaşlarımız. Vatansever Atatürkçü, Atatürk milliyetçisi, Türk ordusunu onurla yapmış bir tüm amiral. Bugün bizim Milli Savunmadan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız. Yarın Milli Savunma Bakanı olacak, inanıyoruz. Astsubayların inşallah o zamana kalmayacak sorunların çözümü. Ama e, birlikte mücadele ediyoruz. İki arkadaş, abi kardeş olarak birlikte mücadele ediyoruz. Onu da takdim etmek istedim. Son olarak şunu söyleyeyim.
Ben parlamentoda olduğum sürece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde astsubayın, askerin, polisin bir odası var. Hep söyledim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı olduğum sürece Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde de bir odanız, bir kardeşiniz, bir arkadaşınız, benden küçükler için bir abiniz var. Bunu bilmenizi istiyorum.
Bravo.
Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.